Paristekiturkler.com sitesini tanıyor musunuz arkadaşlar? Paristekiturkler.com yukarıda görüyorsunuz, yazıyor. Evet, Paristekiturkler.com bugüne kadar hani 20 yıl oluyor az çok bu siteyi açalı ve gördük ki çok ama çok faydası onu gören oldu ve dedik biraz daha güçlü bir site yapalım. Bir lokalizasyonlu bir site yapalım. Gördüğünüz gibi burada bütün Türk şirketlerin, bunların hepsi Türk şirketleri, dernekler var, yoksa büyükelçilik, konsolosluk var. Hani sizleri ilgilendiren her şey var burada arkadaşlar. Şirketinizi buraya ekleyebiliyorsunuz. Paristekiturkler.com ve sizlere hizmet etmeye devam ediyoruz. Evet, üstelik bu sitemiz dediğim gibi lokalizasyonlu. Diyelim ki Paris'te bir yere geldim. Yurt dışından geldim, yoksa Fransa'nın başka yerinden geldim, yoksa Paris'ten bir yerden geldim, bir yere gittim ve çevremdeki Türk mekanını arıyorum. Ne yapacağım? Paristekiturkler.com sitesine gidiyorum ve benim çevremde ne kadar Türk mekanı varsa hepsini görüyorum. Üstelik hani kilometresini bile ayarlayabiliyorsunuz böyle. Hani en yakın şirket nerede, çevremde biraz daha geniş çevrede neler var, hepsini gösteriyor. Deneyin bak. Denemek bedava. Gidiyorsunuz sitemize paristekiturkler.com. Orada görüyorsunuz. Hem de fiyatlarımızı da görüyorsunuz. Çok ama çok uygun. Ne yapalım? Bizde hizmette sınır yok. Tonton Bahri, seviyorum sizleri. Takipte kalmayı unutmuyorsunuz.